Hellcat.
Aradan sonra devam ediyoruz. Yanımda Yunus var bugün. Merhaba Yunus.
Merhaba.
Bugün ona bir sürprizim var arkadaşlar.
Acaba
10.543 altınım var.
bayağı biriktirmişsin valla.
Şimdi dükkanda ne var biliyor musun?
Ne?
Saf gümüş shelly.
Oo, ben şimdi anladım. Sen saf gümüş shelly alacaksın. Çok iyi.
Evet. Saf gümüş shelly arkadaşlar.
Yeni bir skin.
Evet. Ya, şundan geliyor bu arada. İşte. Altınla alıyoruz. Saf gümüş shelly.
Ve Shelly.
Karakter çıktı. Karakter çıktı.
<laughs>
Shelly çıktı. Ve aldık. Gitti altınlar, yazık oldu. <laughs> Ve saf gümüş shelly burada arkadaşlar.
Çok iyi. Çok iyi.
Saf gümüş Shelly'mizi aldık ya. Şimdi bunda sizce ne yapacağız? Maçımızı atacağız. İlk önce bir şeye bakacağım bu arada. Tamam. Şimdi geliyorum maça. Sence güzel midir?
Güzel ya. Saf gümüş shelly çok iyi.
Benim en sevdiğim saf gümüş kostüm bu. Senin?
Benimki Leon.
Leon. En saf gümüş. Saf gümüş. Ya vallahi bende de Leon yok arkadaşlar. Çıksa onunkini alırım da yok vallahi ya. Ben de Leon'dan sonra sevdiğim Shelly vardı. Saf gümüş Shelly vardı. Onu alayım dedim bari bir zahmet. <clears throat> Dur bak. Sen bir gelsene hadi. Sen bir gel. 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 Ben sana, ben sana, ben sana, ben sana, ben sana.
Hocam.
Ana ben onu bizim takımdan sandım lan Rico'yu.
Sana nasıl vurdu? Niye vuruyor sandın?
Ya oğlum ben bizim takımdan sandım Rico'yu. Arkadaşlar gerçekten. Bir an aklım gitti var ya. Neyse hadi.
Saf gümüş shelly de güzel, iyi ya.
Aynen. Bana hoşuma gidiyor bu. Arkadaşlar bayağı Shelly kostümüm var bu arada. Shelly kostüm. Shelly'nin bayağı kostümü var bende.
Aynen, Allah çok iyi. Shelly kostümü olmuş.
Hayır. Neyse. Arkadaşlar ben şeyi almak istiyorum. Ya arkadaşlar ben de şimdi size Shelly kostümlerimi göstereyim. Kuşun da bir susmadı. Diyor ki video başladı, video başladı. Diyor. Saf gümüş Shelly var. PSG Shelly var. Bir de yıldız Shelly var arkadaşlar.
Bayağı var.
Evet. Tek cadı Shelly yok. Bir de normal şey vardı. Bandita Shelly yok. Bandita Shelly almadım arkadaşlar. 30 taş için zahmet yok. Zaten benim başka hesaplarımda Bandita Shelly var. O yüzden bu hesaba gerek duymadım. Sadece cadı Shelly kaldı da o da çok gelmiyor yani buralara. Bulamıyorum. Dükkanda gelmiyor. Ne zaman gelecek bilmiyorum da yorumlara yazmanızı istiyorum. Sizde böyle kostümler var mı? Ne kadar kostümünüz var? Hepsini yazın.
Evet. Arkadaşlar bu sefer pusu kurmamız lazım. Dynamike'ı ben oradan böyle tamamdır. Ya Dynamike bir pusumu bozdum var ya.
Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme gelecek. Çok yakında, onu da kaçırmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, Brawl Stars'a yeni güncelleme gelecek. Yeni bir kromatik karakter gelecek. Kromatik diye biliyorum ben. O kromatik karakterin Brawl Pass'ını da sizlerle birlikte alacağız. Merak etmeyin, Brawl Pass'ler açılımları bitmedi. Devam edecek arkadaşlar, değil mi?
Aynen öyle.
O videoda da Yunus yanımda olmayı ister. Değil mi arkadaşlar?
Aynen.
İstiyor kendisi.
Beni isterseniz yorumlara yazın, gelirim yine.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Yunus gelsin mi deyin. Gelir o da.
Sıçtınız ya.
Aynen. Ya bir Crow geliyor, bir Leon geliyor takıma da neyse. Şöyle bir girelim biz. Sıkışsak sıkışmasak belli bir şey olmaz yani, değil mi ya? Saf gümüş shelly'yi aldık ya, bize yeter. Videomuz bu kadardı.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.